Şu demir var ya, küçük bir demir var orada amirim, o kurtarmış.
Aynen. O demirin koltuk üstünde miydi?
Evet, koltuk üstündeydi. Koltuk üstünden kendimi bu tarafa açıyorum diye atlıyorum diye şey yaptım.
Şey bunun akü nerede kutup başını şey etsek?
Amirim akü önünde ya bunun komutanım.
Bu direktörü ben anlamam ki.
Kutup başı önünde de bunun kutup başına bir hat şey yapamayız.
Artıyı
Bir şey olmaz.
almamız lazım.
Komutanım bunun şey burada da.
Bunu hemen müdahale edip bir şey kaldıracak mı? Bunu yok.
Bunu kaldıracaklar hemen. Yani şimdi Daday'da hastanın durumuna ilgileniyorlar yani. Bunu kaldıracağız yukarı.
Şey bekliyor.
Kontak
Arada şey gibi.
Ya
kapalı kapalı. Kontak anahtarı
dinamayı kesmiş bak.
kesmiş mi? Ha.
Tam bu tarafa basmamış. Allah korumuş yani, tam bu tarafa bassa daha kötüydü.
Tam basmamış.
Tam basmamış.
Tam basmamış. Şu demir var ya, şu demir.
Ha.
Şu demir işi görmüş şu demir.
Bir şey var.
Ha, o tutmuş.
Kalın bir şey şu tekerden böyle şey yapmışlar.
Yani bassaydı o çamurluğu tekere yapıştırırdı.
Da kutup başını sökebilsem ben bunu. Akmış çünkü çok.
Basmamış. Şey çalıla tutmuş arabayı.
Hı.